Sizce bir insanı ürettiren, ilerleten, doyumlu bir hayat yaşamasını sağlayan şey ne? Kendinize soruyor musunuz? Bu hayatı yaşadım diyebilmek için, hakkını vermek için neye ihtiyacınız var hayatınızın tam da şu döneminde? Bugün bunu konuşmamız lazım. Umut öyle bir şey ki o olduğunda insan ilerleyebiliyor. Benim çok sevdiğim bir söz var. Yine Mustafa Kemal'den örnek vereceğim. Şöyle der: umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ve ben umudumu hiç kaybetmedim. Dışarıdaki şartlar her ne olursa olsun, zaman zaman işler çok kötüye de gitse ve dışarıdaki birçok şeyi artık kontrol edemesek dahi, ki hiçbirimiz bizim dışımızda olan hiçbir şeyi aslında kontrol edemeyiz. Kontrol etmeye çalışmak da bu arada bizi hasta eder, huzurumuzu bozar. Dolayısıyla oradaki aslında bütün hikaye umudu, kendi içimizdeki umudu koruyabilmektir. Çünkü umut varsa huzur da oluyor. Huzuru olan insan hayal kurabiliyor. Benim hep söylediğim bir şey var biliyorsunuz. Hayalle beslen, hedefle güçlen. Eğer bir insan hayalle beslenebiliyorsa işte o zaman yaşadım, yaşıyorum diyebiliyor. Hayatta kalmak ve yaşamak birbirinden çok farklı şeyler. Birçok insan hayatta kalıyor ama çok az insan yaşıyor. Bu hayatı yaşadım diyebilmek için de içine işte biraz o tılsım, o baharat nedir derseniz umut oluyor. Umut insanın eğer içindeyse bu arada insanı hareket ettirebiliyor. Çünkü dışımızdaki şeylerden umut elde etmeye, umut kazanmaya bakarsak bazen dışarıdaki şeyler çok daha pozitif ya da istediğimiz gibi olmayabiliyor. Şartlar hepimiz için her zaman iyi de olmayabiliyor. İnsanın umudu varsa bir şekilde kendi içinde dış dünya ne kadar bir kakafoni, bir savaş, gürültü, arbede içinde de olsa o insan huzurlu oluyor. Kendi iç huzuru, kendi iç dengesi. Ve huzur varsa hayal kurabiliyor. Huzur yoksa hayal de olmuyor. Hayalle beslenemeyen insan hedeflerine de ulaşamıyor. O yüzden buradaki en önemli, en önemli şey dışarıda her ne olursa olsun umudu koruyabilmek.
Benim her zaman verdiğim bir makas örneği vardır. Şu anda eğer bu videoyu YouTube üzerinden izliyorsanız muhtemelen görebileceksiniz. Eğer şu anda beni Spotify'dan dinliyorsanız lütfen gözünüzün önüne bir makas getirin. Makas hayat amacına eğer sorsam, desem ki ey makas, şu anda bir makas olduğunuzu düşünün lütfen. Hayat amacın nedir desem, ne dersiniz bana? Kesmek değil mi? Hemen söylediniz ve de bu arada. Çünkü makasın bu dünyadaki varoluş amacı kesmektir. Bir ipi, bir tüyü, bir kağıdı ya da kesmesi gereken o her neyse. Hayat amacı kesmek. Ve bunu gerçekleştirmek için makasın iki kolu vardır. Makasın bir kolu ve diğer kolu birbirinden çok uzaklaşırsa bu sefer makas hayat amacını gerçekleştiremez. Makasın kolları birbirine bu sefer çok yakınlaşırsa, hatta üst üste binerse, bu sefer makas yine hayat amacını gerçekleştiremez. Makasın tek bir hayat amacı vardır. Kendini gerçekleştirmesi kesmek üzerinedir. Ancak belirli bir ahenkle, belirli bir şekilde, senkronize bir şekilde, kendi içinde dengeyle, huzurla, ahenkle ve umutla ilerleyebilirse makas hayat amacını gerçekleştirir. Ki o da kesmektir. Birçoğumuz aslında tam da bu makaslar gibiyiz. Aslında hepimiz bu makas gibiyiz. Birçoğumuz değil, düzeltmek istiyorum kendimi. Çünkü birçoğumuzun hayatında makas olduğumuzu fark etmememiz aslında gerçeğimiz. Bizim de hepimizin, her birimizin hayat amaçları var. Fakat az önce makasın hayat amacını söylediği gibi hepimiz bunu kolaylıkla söyleyemiyoruz. Bir önceki bölümümüzde hayatın evrelerini konuşmuştuk. Makas bu evrelerin hepsinde var. Çünkü makas sizsiniz. Benim hayat amacım ne? Çok önemli bir soru. Ve bu sorunun yanıtını az önce yanıtladığımız gibi hızlıca yanıtlayamayabiliyoruz. Çünkü bunu konuşmamız gerektiği gibi, bunu konuşmamız lazım dediğimiz gibi bunu aslında sizin de düşünmeniz lazım kendiniz için. Hayatınızın bundan sonraki dönemleri için. Hep söylüyorum ya, daha sonraki dönemleri doyumlu geçirebilmek için. Bu yüzden de hepimiz bu makaslar gibiyiz. Bir, dışarıya gösterdiğimiz yüzümüz var.
Dışarıya gösterdiğimiz yüz insanların algıladığı. Bir de gerçekte ne olduğumuz var. Ve bazen gerçekte ne olduğumuzu biz bile bilmiyoruz. Çünkü kendi algı filtremizde bile kendimizi algılayış şeklimiz var. Ve kendi kendimizi manipüle dahi edebiliyoruz. O yüzden makasın iki ucu birbirinden çok ayrılırsa, yani dışarıya gösterdiğiniz imajınızla olduğunuz kişi birbirinden çok uzaklaşırsa, makas hayat amacını gerçekleştiremiyor. Yani kesmek, o sizin için her neyse. Bu sefer de diyoruz ki vitrinime değil iklimime gelsinler diyoruz. Ajda'nın şarkısı gibi. Ama bu sefer de o kadar artık yorulmuş oluyoruz ki gösterdiğimizle olduğumuz o kadar birbirinden ayrılıyor ki bu sefer makasın kolları üst üste biniyor. Giyinmek istemiyoruz, bir şey yapmak istemiyoruz, üretmek istemiyoruz, umut etmek istemiyoruz, huzurumuz kalmıyor, kendi içimizde, kendi içimizde debeleniyoruz. Sıkışmış hissediyoruz. Belki birçoğumuz şu anda bunu hissediyor. Eskiden ne güzel üretebiliyordum, eskiden ne güzel müzik dinleyebiliyordum, eskiden ne güzel bir kitabı elime aldığımda okuyabiliyordum. Eskiden ne güzel bir şeye odaklanabiliyordum. Şimdi bunların hiçbirisi de yok diyoruz. Belki de tam olarak böyle bir dönemdesiniz. O kadar bıkkınlık, vazgeçmişlik, umutsuzluk ve üzerimize sanki bir toprak atılmış gibi kolumuzu kanadımızı hareket ettiremiyoruz ki ne giyinmek, ne dişimizi fırçalamak, ne bir makyaj yapmak ya da tıraş olmak, ne güzel bir koku sürmek, ne saçımızı yapmak, ne, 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 hiçbir şey artık içimizden gelmiyor. Gülümsemek dahi istemiyoruz. İşte bu noktada makasın kolları yine üst üste biniyor. Ve makas yine hayat amacını gerçekleştiremiyor. Ki makasın hayat amacı kesmekti. Peki sizin hayat amacınız ne? Ve bu hayat amacınızı şu anda gerçekleştirebiliyor musunuz? Hayat amacınızı gerçekleştirebilmek için dış dünyadan değil ama kendi içinizde nelerin olması, hangi taraflarınızı güçlendirmeniz, neyin sorumluluğunu almanız, umutla, huzurla, makasın ahenkle kesmesini sağlayacak.
Hepimiz aslında bu makas gibiyiz. Dışarıya gösterdiğinizle gerçekte olduğunuz birbirinden çok farklıysa hayat amacınızı gerçekleştiremezsiniz. Dışarıya gösterdiğinizle olduğunuzu bu sefer çok üst üste bindirirseniz, ki biz buna özensizlik ve umutsuzluk diyoruz zaten, İç huzur ve denge de bozuluyor ve dolayısıyla sağlığımız dahi bozulabiliyor. O zaman makas yine hayat amacını gerçekleştiremiyor. Hayatta amaçlarımızı gerçekleştirebilmek için bir ahenk gerekiyor. Dünya da bu ahenk üzerine kurulu. İşte o zaman makas da siz de hayat amacınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim yaşadığım dönem hayatımı yeniden dizayn etmek, tasarlamak ve dönüştürmek üzerine. Bu podcast serisini de tam olarak eş zamanlı olarak sizinle bu dönemde paylaşıyorum. Plan yapmak değil sadece. Değiştirmek ve dönüştürmek ve her şeyden öncesiyle geliştirmek. İşte bunun içinde iki şey var ki sizinle olduğunda hayatta ilerleyebiliyorsunuz. Umut ve huzur. İkisi kol kola girmiş iki güzel kardeş. Huzur olduğunda umut edebiliyorsunuz. Dışarıdaki huzursuzluğa rağmen kendi içinizde o iç huzurunuz ve dengeniz olduğunda, umudunuz olduğunda dışarıdaki dünya ne kadar debdebe içerisinde savaşsa da siz hala şunu söyleyebiliyorsunuz. Mustafa Kemal'in söylediği gibi. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ve ben umudumu hiç kaybetmedim. Hayat amacınız ne? Nelere ihtiyacınız var? Dış dünyadan değil, kendi içinizden, çünkü dış dünya bambaşka bir şekilde ama bizim içimizse makasın ta kendisi. Bugün umudu, huzuru, kendini gerçekleştirmeyi ve hayat amacını konuştuk. Şimdi düşünme sırası sizde. Hayata stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Tutkunuz ve umudunuz kanatlarınız olsun. Ben Rüzgar Mira Okan, yeniden görüşmek dileğiyle.